İyi akşamlar. Suskun şair Fazlı Acar hocamızın depremzede çocuklara yazdığı Çocuk isimli şiirini deprem bölgesi Kahramanmaraş'a gönüllü geldiğim görevimde sizlere yorumlamak istedim. Çocuk. Şehir yıkılmış, anıları enkazda kalmış, bakışları ıslak, kirpik uçlarına bağdaş kurmuş, uzak diyarlara dalar masum bakışı. Ne uzanan bir el, ne de kimse var mı diye bir ses. Sararmış eski resimlere sarılır ağlar, sarılır ağlar. Doğan güneş ısıtmaz minik bedenini, korkar gece karanlık örtüsünü üzerine çekince. Uzak bir şehirde özlem yakar canını. Bu ayrılığa dayanmaz yürek. Ayrılık en çok minik bir bedeni acıtır. Gece soğuk üşür minik elleri, yüreğini ayaz yakar. Bir çocuk düşün. Mazisi enkazlar altında kalmış. Anadan ayrı, babadan mahrum, babadan mahrum. Bir çocuk düşün. Yamalı pantolon, yırtık pantolon, yırtık ayakkabı. Ana yok, baba yok. Çatısı akan çadırda yaşama sarılma savaşı. Kim bilir kaç çocuk bir öğün tok uyuyor bu akşam. Aslında mevsimler değil, bir annenin yokluğu üşütür çocuğu. Bir annenin yokluğu üşütür bu çocuğu. Kahramanmaraş'tan selamlar, sevgiler. İyi akşamlar.